Danslı taciz. Bollywood oyuncusu Ada, Ada Sharma İngiltere'yi ziyareti sırasında çektiği bir videoyu internette yayınladı. Kraliçenin muhafızlardan birini gördüğünde yaptığı ilk şey bu oldu. Neyse ki muhafız ayağını yere vurarak gitmesini istediğini belirtmekle yetindi. Çünkü bu adamlar genellikle fazla yaklaşanlara bağırır ve hatta bazen insanları yere iter. Yani bu kadın ucuz kurtulmuş. Kılıca dokunma. Bu aile kraliçenin muhafızlarından biriyle masum bir fotoğraf çektirirken içlerinden biri muhafızın kılıcına dokunmanın iyi bir fikir olduğuna karar verince olanlar oldu. Birçok kişi muhafızların daha katı davranması gerektiğini düşünüyor. Bu durumda bile bu adam birçok kişiye göre ucuz atlatmış sayılır. Ondan daha azını yapıp da yere serilenler oldu. Dolayısıyla bu hızlı bakış adamın alabileceği en hafif uyarı. Açıkça flört edenler. Eylül iki bin on üçte YouTuber Brian ve Chrissy, kraliyet muhafızlarını güldürmeye çalıştıkları ve başardıkları bir video yayınladılar. Muhafızlar normalde çok resmi ve katıdır ama iki kadın işi fazla ileri götürmedi ve video boyunca saygı sınırlarını çok aşmadı. Tabii adamı öptükleri kısım hariç. Buna hakları var mı bilmiyorum. Taklit ederek flört eden. Bu turist kraliçenin muhafızlarına olan ilgisini onları taklit ederek göstermeye karar verdi. Ülkeyi ziyarete geldiğinde muhafızların kollarını agresif bir şekilde sallama ve dik yürüyüş gibi tüm hareketlerini taklit etmeye çalıştı. Taklit bir flört işareti olarak görülebilir. Ancak kraliçenin muhafızlarının işin orasıyla ilgilendiğini sanmıyorum. Fotoğraf yok. Bu hanımefendi fotoğraf çektirmek için kraliyet muhafızlarından birinin yanına gitti. Güvenli bir mesafede durmak yerine muhafızla fazla yakınlaşmaya karar verince bakın ne oldu. Daha önce de belirttiğim gibi bu muhafızların sizi itmek, yere atmak ve hatta gerçekten isterlerse tüfekle vurmak gibi yasal yetkileri var. Bunların aşırı uç ihtimaller olduğunu biliyorum ama ziyaret edenlerin de kişisel alan kavramı hakkında hiçbir fikri yok gibi görünüyor.
Eldiven toplatma. Görünüşe bakılırsa bu çift İngiltere'ye sadece kraliçe muhafızlarından sabrını test etmek için gelmiş. Videoda görülen çift kraliçenin muhafızlarından birinin önünde dururken kadın eldivenini ona doğru fırlatıyor. Sonra da eldivenini yerden almasını istiyor. Bu nasıl bir kendini bilmezlik? Bu ikisi herhalde kraliçe muhafızlığının ne olduğunu tam olarak anlamamış. Diğer insanlara da eşit hizmet ettiklerini sanıyorlar ama aslında öyle değil. Biraz fazla yakın. Herkesin kendi kişisel alanına ihtiyacı vardır. Ancak kraliçenin muhafızları söz konusu olduğunda talep etmeleri halinde onlara ihtiyaç duydukları tüm alanı sağlamakla yasal olarak yükümlüsünüz. Turistler İngiltere'yi ziyaret ettiklerinde, özellikle de kendi ülkelerinde izin verilen şeylerse istedikleri her şeyi yapabileceklerine inanıyorlar. Görünüşe göre çoğumuz kişisel alan hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Çünkü bu klibi gördüğümde tek düşünebildiğim neden bu kadar yakınsın oldu. Muhafız kadına geri çekilmesini söylüyor ama o da kameranın arkasındaki kız da uyarıya tamamen kayıtsız. İkisi de gülümserken ve gülerken görülüyor ama bence bu hiç komik değil. İşleri bu. Burada kraliyet muhafızını aptal yerine koyan, ona bakıp gülen ve kasıtlı olarak eğilip çitlere dokunan birkaç çocuk var. Muhafız çocuklara doğru ilerliyor ve korkutucu bir şekilde onları çitlerden uzaklaştırmak için bağırıyor. Atlarına dokunmayın. En iyisi İngiltere'deyken kraliyete ait hiçbir şeye dokunmamak. Mesela şu videoyu bir izleyin. Muhafız turistin atına dokunmasını engellemek için avazı çıktığı kadar bağırmak zorunda kalıyor. Bu insanlar her şeyden önce aktif görev yapan hizmet personelidir ve daha önce de belirttiğim gibi isterlerse sizi ezebilirler. İkincisi, bu hanımefendi herkesin önüne geçmiş oluyor. Diğer insanların da fotoğraf çekmek istediğini hiç düşünmüyor mu? İnsanları anlamak zor.
Step back from the Queen's Lifeguard! Do not touch the ring!
Komedyen. Amerikalı bir turist, kraliçenin muhafızlarından birine yaklaşarak onu güldürmek için bazı şakalar yaptı. Sonunda onu güldürmeyi başardı. Ama bu durumda muhafız cezalandırılmayacak mı? Bir kraliçe muhafızını güldürmek muhtemelen dünyanın en zor şeylerinden biridir. Ve doğrusu bunu ben de başarsam böyle tepki verirdim.
Get back! Step back from the Queen's Lifeguard! Do not touch the ring!
Video burada sona eriyor. Düşüncelerinizi aşağıya yorum olarak bırakın. Daha fazla içerik için bu videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Herkese iyi günler dilerim.